Bir ceberrut iktidar hırsızlığın, yolsuzluğun, rantın ve talanın pençesindedir. Asgari ücret açlık sınırının altında. Evlatların yarıdan fazlası akşam yatağa aç giriyor. 5,5 milyon ev genci var. Akşam saat 5'ten 6'dan sonra gidiyor. Çiftçi perişan. Peki Erdoğan ne yapıyor? Aman Trump, dostum Trump. 50 bin kişinin katiline kurucu önder muamelesi yapılacak. Bilsinler ki bu ülkeye ihanet ediyorlar. Bu işe kim dur diyecek? Bu ülkenin çaresi İYİ Parti kadrolarıdır. Bu ülkeyi Türk evlatları yönettiği takdirde bu Kuvayi Milliye çocukları bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracak. Çok kıymetli divan, değerli kardeşim, il başkanım, çok kıymetli belediye başkanım, dava arkadaşım, güzel kardeşim, İvrindimizin çalışkan ilçe başkanı, diğer ilçelerimizin çok değerli başkanları, teşkilatımızın kıymetli yöneticileri, İl Genel Meclisi üyelerimiz, belediye meclisi üyelerimiz, İyiler ve Cesurlar Hareketi'nin saygıdeğer güzel insanları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu ülke tam 23 yıldır bir ceberrut iktidar tarafından yönetiliyor. Ve bugün kadınlarımızın tenceresi kaynamıyor, buzdolapları boş, evlatların yarıdan fazlası akşam yatağa aç giriyor. Sabah okula giderken beslenme çantaları boş gidiyor. 5,5 milyon ev genci var. İş, aş ve hayat umutlarını kaybetmiş. Emekliler yıllarca emek etmiş, çalışmış, bu ülkeye hizmet etmiş, prim ödemiş, çarşıya, pazara akşam saat 5'ten 6'dan sonra gidiyor. Ezilmiş, çürümüş ürünleri almak için. Asgari ücret açlık sınırının altında. Ve maalesef bugün ülke inim inim inliyor. Bu topraklar dünyanın en bereketli toprakları, en mümbit coğrafyası. Altı da zengin, üstü de zengin. Peki bu kadar zengin bir coğrafyada, bu kadar bereketli bu toprakların insanları neden açlık ve sefalet içerisinde yaşıyorlar? Çünkü bugün bu ülkeyi yöneten, 23 yıldır bu ülkeyi yöneten bu güruh, hırsızlığın, yolsuzluğun, rantın ve talanın pençesindedir. Bu ülke sadece kötü yönetilmiyor. Bu ülke talan ediliyor, bu ülke çalınıyor. Onun için 130 milyar dolar borçla teslim aldıkları ülkeyi bugün tam 540 milyar dolar borcun esaretine bıraktılar. 1 trilyon 950 milyar lira faiz ödedik tefeciye bu sene. Her ay 6 milyar dolar İngiliz tefeciye, küresel tefeciye faiz ödüyoruz. Bugün hazinede paramız var dediği Erdoğan'ın 175 milyar dolara her Allah'ın günü milyonlarca lira faiz ödüyoruz. Çiftçi perişan, hepiniz biliyorsunuz köylerden. Girdi maliyetlerini karşılayamaz hale gelmiş. Gübre fiyatı almış başını gitmiş, mazot fiyatı almış başını gitmiş, zehir zirai mücadele ilaçları almış başını gitmiş, tohum almış başını gitmiş, enerji girdisi almış başını gitmiş, işçilik, emek ona keza ve artık Türk çiftçisi dünya ile rekabet edemez hale gelmiş. Peki Erdoğan ne yapıyor? Erdoğan da Trump'a diyor ki, aman Trump, dostum Trump, ben diyor Türk çiftçisini bitirecek her türlü karara imza atarım. Vergilerini indiririm. Yeter ki Johnny rahat etsin. Yeter ki Amerikan çiftçisi rahat etsin. Türk çiftçisine dönüp bakmıyor. Balıkesir hayvancılığın merkezi, kan ağlıyor hayvancılık. Ama gidin Bandırma Limanı'na, Brezilya'dan, Uruguay'dan milyonlarca hayvan ithal edilmiş. Son 10 yıl içerisinde tam 11,5 milyar dolar Brezilyalıya, Uruguaylıya para vermişiz biz Türk çiftçisini, Türk hayvan yetiştiricisini batırırken. Peki bunun müsebbibi kim? Bunun müsebbibi baktığı yerde rant ve talan gören bir anlayış. O hayvanları ithal ederken de 7-8 tane et çetesini zengin ediyor. Yazık değil mi bu güzel ülkenin insanlarına? Biz bu mümbit coğrafyada neden dünyanın en pahalı etini yemek zorunda kalıyoruz? Bu bereketli topraklarda neden bu ülkenin insanları açlık ve sefalet içerisinde yaşıyor? Bir tek sebebi var. Bu ülke fütursuzca, ahlaksızca ve acımasızca çalınıyor. Bütün bunları yaparken, köylü kan ağlarken, hayvan yetiştiricisi kan ağlarken, işçi emekli feryat ederken, gençler umudunu kaybetmişken, yavrular akşam yatağa aç girerken, bugün güç sahipleri, iktidar sahipleri bir tek şey düşünüyorlar. O da koltukları. Koşa koşa gidip Amerika'ya, Trump'a diyorlar ki ne olursun bize meşruiyet ver. Şu bizim tek adam rejimimize bir onay veriver, bir arkamızda dur. O da diyor ki merak etme, verdim sana. Sonra dönüyor. Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde dizayn ettiği projenin ve planların uygulayıcısı oluyor. Neymiş efendim? Orta Doğu'da yeni bir dizayn varmış. Irak bitmiş, sıra Suriye'ye gelmiş. Orada PKK'nın uzantısı PYD, YPG tanınması gerekiyormuş. Bunun için ne olacak? 50 bin kişinin katiline kurucu önder muamelesi yapılacak. Ve bugün bu alçaklarla masaya oturanlar Onlardan medet umanlar, sözüm ona, onlarla barış imzalayanlar bilsinler ki bu ülkeye ihanet ediyorlar. Ülke kan ağlarken, açlık ve sefalet diz boyuyken, koltuk ve iktidar hırsıyla ve kaygısıyla her şeye teslim olmuş, her şeye eyvallah demiş bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız. Peki bu iş nereye gidecek? Bu işe kim dur diyecek? Ülkeyi kim ayağa kaldıracak? Bu ülkenin gençlerine kim umut olacak? Bu ülkenin yavrularına kim istikbal tayin edecek? Bu ülkenin annelerinin yüzünü kim güldürecek? Emekliyi kim mutlu edecek? Bunu yapacak olan sizlersiniz. Bunu yapacak olan bizleriz. Bunu yapacak olanlar İYİ Parti kadrolarıdır. Bunu yapacak olanlar Müsavat Dervişoğlu, onun çalışma arkadaşları, onun teşkilatları, kardeşleri, yol arkadaşlarıdır. Biz yapacağız bunu. Türkiye tarihinin en zor döneminden geçiyor. Cumhuriyet döneminin bütün kazanımları satıldı. Ne var ne yoksa. Bu ülke kurulurken buğday sattık, domates sattık, fabrika yaptık. Şimdi o fabrikaları satıp bu ülkeye buğday alıyorlar. Bu ülkenin yer altında yer üstünde nesi var nesi yoksa haraç mezat yabancılara ve yandaşlara peşkeş çektiler. Fakat bu ülkenin ferasetli insanları, bu ülkenin basiretli insanları, bu ülkenin Kuvayi Milliye ruhu bu ülkeyi yeniden inşallah ayağa kaldıracaktır. Ve bu ülkenin istikbalini yeniden Kuvayi Milliye ruhu tayin edecektir. Az önce kıymetli il başkanım ifade etti. İki kutuplu bir siyaset tayin etmeye çalışıyorlar. Biz bugün ülkeye dayatılan siyasal sisteme itiraz etmiş, sadece ve sadece milletle siyaset yapmak için, milletin gündemini Ankara'ya taşımak için yola çıkmış kadrolarız. Aziz Allah. Ve bu kadrolar Allah'ın izniyle göreceksiniz. Yüreğinde Allah korkusu, vatan sevdası, bayrak aşkı, özgürlük tutkusu olan bu Kuvayi Milliye çocukları bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracak ve bu yaşanan bütün travmaları, bütün acıları unutturarak güzel günlere yürüyecektir. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu ülkenin çaresi İYİ Parti kadrolarıdır. Bu ülkeyi Türk evlatları yönettiği takdirde, bu ülkeyi yüreği, gönlü, vicdanı, ruhu, her şeyi Anadolu'da olan, Türkiye'de olan, Ankara'da olan çocuklar, vatan evlatları yönettiği takdirde kimsenin endişesi olmasın. Çok kısa süre içerisinde hep beraber ayağa kalkacağız ve güzel günler göreceğiz.
Birilerinin aklı Kandil'de olabilir. Birilerinin ruhu İmralı'da olabilir. Birilerinin vicdanı Pensilvanya'da olabilir. Birilerinin yüreği Brüksel'de, Washington'da olabilir. Biz Anadolu çocuklarıyız, Türk evlatlarıyız. Bu ülkeyi buradan yöneteceğiz. Hiç kimseye eyvallah etmeden, hiç kimseden korkmadan. Bizler bu İYİ Parti kadroları sadece ve sadece Allah'tan korkarız ve sadece aziz Türk milletinden emir ve talimat alırız. Parlamentoda canla başla çalışıyoruz. Sizler sahada gece gündüz mücadele ediyorsunuz. Belediye başkanım, gurur duyuyoruz kendisiyle. İvrindi'yi ayağa kaldırdı ve bundan sonra da çok daha güzel hizmetler yapacak. İl başkanım gece gündüz sahalarda, teşkilatımızla beraber hep birlikte yollardayız. İnsanlarımızla, milletimizle kucaklaşıyoruz. Çünkü biz bu topraklara aşığız. Bu millete sevdalıyız. Türk bayrağına, kendi bayrağımıza, Atatürk'ümüze sonuna kadar sadık ve bağlıyız. Bu ülkede baktığı her yerde rant ve talan görenler vatan sevdasının ne olduğunu bilemezler. Şu kardeşinizin 12 yıl sürgün hayatında Midilli Adası'na gidip Ayvalık'ın ışıklarını nasıl seyrettiğini bilemezler. İçimizdeki vatan sevdasını, bayrak tutkusunu, memleket ve özgürlük aşkını bunlar anlayamazlar. Çünkü bunların yüreğinde öyle bir sevda yok. Tek düşündükleri rant, talan ve oturdukları koltuk. Allah'ın izniyle hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu ülkede Kuvayi Milliye ruhu hiçbir zaman bitmedi, sonsuza kadar da bitmeyecek. Ve bu ruh, bu duruş, bu karakter, bu sevda bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracak. Üzerimizde tarihi bir sorumluluk var. Millet bizden çare bekliyor, millet bizden çözüm bekliyor ve millet bizim kendisine umut olmamızı istiyor. Biz bu ülkenin çaresiyiz. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Sahip olduğumuz kadrolar, sizler, memleketin meselelerine dair bilgi birikimimiz, tecrübelerimiz, bunların çözümüne dair vizyonumuz Allah'ın izniyle bu memleketi ayağa kaldıracak. Hiç endişeniz olmasın, bu ülkenin yarınları İYİ Parti kadrolarıyla inşa edilecek. Sizler tarafından inşa edilecek. Bu ceberrut dönem boyunca kurulmuş, Her türlü baskıya, eziyete ve zulme rağmen gücünü, kudretini korumuş. Her türlü entrikaya rağmen biz buradayız diyerek dimdik ayakta durabilmiş. Bugün parlamentoda güçlü bir meclis grubuyla temsil edilen, sahalarda olan, çalışan, belediye başkanlarıyla milletine hizmet eden İYİ Parti kadroları var. Birilerinin hesabı başka olabilir. Birilerinin planı başka da olabilir. Ama biz Allah'ın izniyle sadece ve sadece bu ülke için yola çıktık ve göreceksiniz kazanan iyiler olacak, kazanan cesurlar olacak ve kazanan Türkiye olacak. Benim sizden bir ricam, bir temennim var. Ne olursunuz birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edelim. Şu anda bu hareket, İyiler ve Cesurlar Hareketi sadece ve sadece bir siyasi hareket değil. Bu ülkeyi ayağa kaldıracak, bu ülkenin yarınlarını inşa edecek kutlu bir yolculuktur. Mukaddes bir yolculuktur. Ve inanın benim Ankara'dan gördüklerimi siz görmüş olsanız bu ifadeleri siz daha güçlü bir şekilde söylersiniz. Samimiyetimle söylüyorum, inanarak söylüyorum, bilerek söylüyorum. Bu ülkenin tek çıkar yolu, tek çaresi iyiler, cesurlar ve sizlersiniz. Onun için yaptığınız her siyasi faaliyet, ortaya koyduğunuz her çalışma milletin istikbali içindir. Ne olursunuz bunu unutmayın. Bu samimiyetle çalıştığınızı biliyorum. Bu kararlılıkla yollarda olduğunuzu biliyorum. Ve bütün yüreğimden söylüyorum. Sizlerle beraber olmaktan, sizlerin kardeşi, abisi olmaktan, sizlerin yol arkadaşınız olmaktan ve bu ülkenin istikbali için sizlerle mücadele etmekten gurur duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hep beraberiz. Bu duygularla hepinizi tek tek kucaklıyorum. Kongremiz önce İvrindi'mize, sonra Balıkesir'imize, sonra da Türkiye'mize hayırlı olsun diyorum. Ve buradan çıkacak iradenin Türkiye'nin yarınları inşa edeceğine olan inancımı bir kez daha yineliyorum. Sevgili başkanım, bugüne kadar çok güzel hizmetler verdin. Bundan sonra daha büyük hizmetler vereceğine olan inancım tamdır. Allah'ın izniyle milletle beraber bu gayretin devam edecektir. Belediye başkanım, çok güzel hizmet ettin. Daha şurada 1,5 yıl oldu. Belediyeciliğin nasıl yapıldığını, hizmetin nasıl verildiğini, halka hizmetkar nasıl olunduğunu İvrindi'ye gösterdin.
İl başkanım gece gündüz yollarda, Ankara'da, Balıkesir'de, memleketin milletin derdiyle, teşkilatlarıyla beraber bütün ilçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, kardeşlerimiz, divanımız, biz büyük bir aileyiz, güçlü bir aileyiz ve bu aile Allah'ın izniyle Kuvayi Milliye ruhuyla yollarda ve bu ülkeyi yeniden ayağa kaldıracak iradenin sahibi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrar selamlıyorum, kucaklıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz. Hazır olun, iyiler iktidara yürüyor. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Kimin hangi hesabı varsa o hesabının peşinden gitsin. Bizim bir tek hesabımız var. Aziz Türk milletidir, yüce Türk vatanıdır, bayrağımızdır, Atatürk'ümüzün ilkeleridir. Hep beraber inşallah yarınlara doğru yürüyeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız.